Hocam responsive design'ın tanımından önce bahsedeceğim. Ne olduğunu anlatacağım. Sonra ufak da bir duyarsız bir siteyi duyarlı hale getireceğiz. Ufak bir örnekle. Responsive design nedir? Responsive design farklı ortamlarda ideal görüntü elde etmek maksadıyla ortaya atılan bir web tasarım yaklaşımı. Böyle bir yaklaşıma neden ihtiyaç duyuldu? Böyle bir yaklaşıma şu yüzden ihtiyaç duyuldu. Eskiden web sadece bu monitörden ibaretti. Ama artık web sadece bu monitör değil. Artık web birden çok cihazın ekranından bize ulaşıyor. Laptoplar, televizyonlar, telefonlar, iPad'ler ve gelecekte de web buzdolabı ekranlarımızda, yazıcı ekranlarımızda, PC'lerde ve arabalarda da olacak. Bu yüzden daha esnek bir web tasarım yaklaşımına ihtiyaç duyuldu. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğunun ikinci sebebi, mesela eğer fark ettiyseniz response olmayan web sayfalarında sayfayı küçülttüğünüzde resimler böyle kesik hale geliyor ve resmin tamamı görünmüyor. Bir sebebi bu. Buna bir örnek verirsem, şöyle bir resimlerde bahsettiğim kesimle örnek olarak iki sayfa göstereceğim. Biri şu anda üzerinde çalıştığım web sayfası. Web sayfasını responsive tasarlamaya çalışıyorum. Ve söylediğim olay şuydu. Normalde tam ekran yaptığımızda resmin tamamı görünüyor. Ama ufalttığımız zaman resimde kesilmeler oluyor. Responsive design'e geçmemizin bir sebebi de bu. İkinci olarak vereceğim site örneği t24.com adlı haber sitesi. Bu da birkaç gün önce yeni tasarımına geçti ama gördüğünüz gibi yine resimler ve menüler tarayıcı küçüldüğünde kesiliyor. Aynı şekilde cep telefonlarına falan girdiğimizde de bu şekilde görünecektir. Responsive Design'ı kullanmamızdaki ikinci bir amaç, bazı siteler kendilerine hem web versiyonlarını çıkartıyorlar hem de ayrıca bir de mobil versiyonlarını programlatıyorlar ve ekstra bir maliyet oluyor bu tabi. Bunu da engellemek amacıyla Responsive Design kullanılıyor. Buna da örnek olarak Habertürk.com'un şu anki sitesi. Desktoplardan girdiğimiz zaman böyle görünüyor. Ama mobil cihazlardan girdiğimizde ise m.habertürk.com'a bağlanarak farklı bir site üzerine görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi.
Üçüncü olarak neden responsive design? Şöyle bir sıkıntımız da var. Biz desktop ve sadece desktop versiyonu olan bir web sayfasını telefonda açtığımız zaman 2x kat kadar ona yakınlaşmamız gerekiyor. Bu da kullanışsız bir kullanım sunuyor bize. Ve aynı şu şekilde sanki bir anahtar deliğinden web siteyi gözlüyormuşuz gibi bir kullanım ortaya çıkıyor. Bu da kullanıcıyı bayağı yoruyor. Yine buna bir örnek olarak da şuradan gösterebilirim. Mesela habertürk.com'a bir cep telefonundan girdiğimizde görüntü bu şekilde elde ediyoruz. Devam edelim. Responsive yaklaşımı bize 3 yeni fikir getirdi, 3 yeni akım getirdi. Bunlardan biri Content is King, yani içerik her zaman diğer elementlerden daha önemlidir. Biz ziyaretçiye içeriği tükettireceğimiz için direkt içeriği en kolay yoldan ziyaretçiye göstermemiz lazım. Bununla beraber minimalist ve flat design yaklaşımı da geliştirildi. Sade tasarımlar olarak. İkincisi de mobile first yaklaşımı. Bunda da web sayfası ilk olarak mobil versiyonundan desktop versiyonuna giderek tasarlanıyor. Bu da tasarım sürecinde bayağı kolaylık sağlıyor. Üçüncüsü ise burada burada slide gösterisini koymadım. Content strateji, içerik stratejisi geliştirme. Buna da şöyle bir örnek verebilirim. Mobilde gerekli olmayan özellikleri çıkarmak oluyor. Mesela desktop versiyonumuzda bir slider varsa, resimleri gösteriyorsa mobil versiyonunda bunu göstermek gerekmeyebilir. Onu çıkartabiliriz ve sadece metinsel verileri kullanıcıya sunabiliriz. Responsive design'ın temelleri 3 temelden oluşuyor. Esnek sayfa düzeni, flexible layout. CSS'ten gördüğümüz üzere divlerin esnek yapılarda yüzdeli değerlerle tasarlanması. Esnek medya öğeleri, video, resim veya Google Maps'in yine yüzdeli değerlerle sayfaya yerleştirilmesi. Yani 300 piksellik bir genişlik değeri vermek yerine %30, %60 gibi yüzdelik değerler vererek medyaların esnek olması sağlanıyor. Ve en önemli yeri medya sorguları. Medya sorguları da hangi cihazlarda hangi CSS özelliklerin çalışacağını sisteme söylediğimiz sorgular. Bunlar CSS 3 ile beraber geldi bildiğim kadarıyla.
Şu anda ufak bir örnek yapacağız sizinle. Örnek yapımını göstereceğim. Şuradan kapatayım. Şu anda burada gördüğünüz gibi bir tane yazım var. Yanında bir tane de linkim var. Bunun yapısını hem kod olarak size göstereyim buradan. Bir tane H1 tagım var. İçinde yazım var. H1 tagımın içinde de bir linkim var. Yine burada da devamını oku yazıyor. Şema olarak bunun yapısını size göstereyim. Şuradaki resimden. Önce şuradaki yazıları dikkate almayın ve yapı şu anda şu: bir body'm var, içinde H1 nesnem var ve içinde de bir A nesnem var. Yapım tam olarak bu. CSS'imize geldiğimiz zaman öncelikle body'nin önce size nasıl fontların response şekle getirildiğini anlatacağım. Önce body'ye şu kodu eklememiz gerekiyor. Fontum %100 değerinde olsun. Tüm tarayıcılarda default font değeri 16 pikseldir ve ben buraya %100 yazdığım zaman %100 eşittir 16 piksel oluyor. Ve bu font boyutlarında kullandığımız bir değer daha var, M değeri. Duymuşsunuzdur belki. 1M, 2M. Bu da 1M'de 16 piksele eşit. Yani şu anda şu yazdığım kodla %100 eşittir 16 piksel, o da eşittir 1M oluyor. Ben bunu taglarımda nasıl kullanacağım? Mesela ben H1 tagının font değerinin 24 piksel olmasını istiyorum. Ama ben buraya 24 piksel yazarsam sabit bir değer verdiğim için bu font responsive olmayacak. Bunu benim M cinsinden yazmam lazım. Bunu M cinsinden yazmak için ise şu basit matematiksel hesabı yapmalıyım. 24 pikseli 16 pikseli benim şu andaki default fontuma, font size'ıma bölmem lazım. Bu da yaklaşık 1.5 M gibi bir değer yapıyor. Ve buraya font size 1.5 M yazıyorum. Ve artık şunu görmeme gerek kalmadı.
Sayfamı yenilediğim zaman görüntümün değişmemesi gerekiyor. Yani şuradaki boyutun sabit kalması gerekiyor. Ve aynı yazdığım gibi kalıyor. Yani şu anda 1.5 em değeri 24 piksele eşit. İstediğimi yaptım. Aynı şeyi link için yapacağım. Link için yaptığım zaman şöyle bir farklılık oluyor. Bir nesnenin altındaki diğer nesne font size'ını üstteki nesneden kalıtsal olarak alır. Hani biraz önce bahsetmiştim ya, benim default font size'ım 16 pikseldi. Geldim buraya 24'ü 16'ya böldüm. Ama A H1'in içinde olduğu için ve H1'in şu anki font değeri 24 piksele denk geldiği için şu anda H1A'nın default font size değeri 24 piksel. Yani ben eğer şu fontun 11 piksel olarak görünmesini istiyorsam o 11 pikseli 16'ya değil 24 piksele böleceğim. Üst elementin font size değeri kaçsa benim default fontum o oluyor. Yani ben şu kodu şuraya kopyalayayım. Mesela ilk bahsettiğim gibi yaparsam eğer 11 bölü 16 yapsaydım çarpı da 100, 6.8 gibi bir değer yazacaktım oraya. Şuraya 6.8 em yazayım. Pardon, 0.8. Gördüğünüz gibi fontumun değeri değişti. Çünkü niye? O 16'ya böldüğüm için. İlk default font size değerime böldüğüm için. Eğer şu anda bunu 24'e böleceğim ve eski görünüme döndüm. Hesap makinesini tekrar açalım. Bu sefer 11 pikseli 24'e bölürsem 0.45 gibi bir değer elde ediyorum. Ve yeni değerim tam istediğim gibi 11 piksele denk gelmiş oldu. Bu çalışmayı niye yaptık? Mesela responsive olacak fontların demiştim ama gördüğünüz gibi hiçbir büyüme küçülme yok. Buradaki bunu yapmamdaki amaç tüm font değerlerini sayfadaki tek bir font değerine bağlamak. Yani ben buradan %100'ü %150 yaptığım zaman sayfamdaki tüm fontlar büyüyecek. Tüm fontların boyutu değişecek.
Gördüğünüz gibi aynı oranda ve ben bu özelliği media query'lerde kullanacağım. Ve şunu söyleyeceğim ona. Sen eğer 960 piksellik bir genişlikte gösteriliyorsan font değerin %100 olsun. Ama 768'e düştüğün zaman font değerin %150 olsun ve fontların bir anda büyüsün. Yani hepsini tek tek büyütmek yerine tek bir elden değeri yükselterek aynı anda büyütme sağlayacağız. Fontlardan sonra bu responsive olayı divlere nasıl uygulanıyor onu göstereceğim size. Şu anda şekilde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde duyarlı olmayan, responsive olmayan bir yapım var. Resimlerim kesiliyor ve yazılarım da kesiliyor. Şimdi bunları responsive hale getireceğiz ve ben sayfayı küçülttüğümde buradaki nesneler de aynı oranda küçülmeye başlayacak. İlk önce yapıyı göstereyim size. Farklı bir yapımız şöyle, 1066 piksellik hayali bir kanvasım var. Yerim var, zeminim var ve bu zemine page ID'li bir div koydum. <clears throat> Bu divin genişliği 960 piksel. İçinde bir resmim var. Bu da %100 genişlikte. Bir blok divim var. O da 900 piksel genişliğinde. İçinde başlığımın olduğu LED adında bir divim daha var. O da aynı blokla 900 piksel genişliğinde. Ve bloğu da altta iki tane farklı div'e böldüm. Main ve other olarak. Main divim 566 piksel genişliğinde. Other divim de 331 piksel genişliğinde. Şu anda bunlara piksel değeri verdiğim için herhangi bir responsivelik ve duyarlılık yok. Bunları nasıl duyarlı hale getirebiliriz? Mantığımız şu. Önce page'imizden başlayalım. Önce page'imiz, yani en dıştaki divimin genişliğini duyarlı hale getirmem lazım. Benim kanvasımın büyüklüğü, varsaydığım büyüklük 1066 pikseldi. Ama page'imin genişliği 960 piksel. Benim şunu bilmem lazım. 960 piksel 1066'nın yüzde kaçına denk geliyor? Bunu bulabilirsem eğer ben burayı istediğim gibi response yapabilirim. Bunu yapmak için de hesap makinemi açayım.
%90'la yaklaşık bir değere denk geliyor. O zaman ben buranın genişliğini 90 yüzde yaptım. Geldim. Hemen ondan sonra bir blok divim vardı benim altında. Page divim içinde. Bunun da şu anda genişliği 90 piksel. 900 piksel. Yine şeklimize gelirsek bilmem gereken şey şu. Yine bu 900 pikselin genişlik bu sefer 960 pikselin yüzde kaçı? 1066'nın değil bu sefer. Neden? Aynı fontlardaki gibi bir üstteki elementin genişliğini baz alarak yapacağız. Bu sefer yapacağımız şey şu: 900 piksel, 960 pikselin yüzde kaçına denk geliyor? Onu hesaplayacağız. %93 gibi bir değere denk geliyor. Tamam, geldim şuraya. 93 yüzde. Main kısmıma geldim. Main kısmında yapacağım şu, bu sefer benim saran divimin genişliği 900 piksel. Main'in 566 piksel. Ve yine öğrenmem gereken şu, 566 piksel 900 pikselin yüzde kaçı? Bu da %62 gibi bir değere denk geliyor. Yüzde. Aynı şekilde bir de burada 331 pikselim var. Bu da 331 piksel 900 pikselin yüzde kaçına denk geldiğini bulacağız. Bu da %36 gibi bir değere denk geliyor. Ve bahsettiğim LD divimin genişliği zaten blokla aynı olduğu için buna direkt %100 diyebilirim. Çünkü 900 piksel 900 pikselin %100'üdür. Bölmeme gerek kalmadı.
Aynı şekilde headinglere de yüzdelik değer vermem lazım. Eğer benim heading değerim burada 48 pikselse bunun yüzde değerini bulabilmek için LD divime geldim. Saranın divine 900 piksel ama padding left değerim 48 piksel. Yüzde değerini bulmak için 48'i 900'e böleceğim. 900'ün yüzde kaçına denk geldiğini bulabilmem için. 5.3 yüzde. Sayfamızı çalıştırayım, şu anki durumuna bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi divlerim verdiğim yüzdelere göre ufalmaya başladı. Dikkat edin, şurada recently in'in de padding left değeri yüzdeye göre değişiyor. Ama şu anda bir sıkıntım var. Sıkıntım ne? Resmim response değil. Resimleri de response yapmak için şöyle basit bir yöntemimiz var. Yapacağımız tek şey resmin olduğu CSS class'ına maksimum genişlik %100 değeri vermek. Eğer bunu da bir sayfayı yenilersem tüm sistemim istediğim gibi duyarlı bir tasarım haline geldi. İmaj response'unda şöyle bir sıkıntımız var ama biz resmi şu anda olduğu gibi küçültüyoruz. Resmin ölçeği değişiyor, boyutu değişmiyor. Ve şöyle düşünün, eğer <clears throat> benim bannerımda 1 megabaytlık bir resim varsa ben bunu telefonda da açsam 1 megabayt olacaktır. Ve 3G bağlantıların hızı düşük olduğu için site çok yavaş açılacaktır. Bunun için daha çok tercih edilen imaj response olayı bu değildir. Yapılan şey farklı, mesela bazı sistemler var. Sisteme 3 farklı resim yüklüyorsunuz. Resmin small hali, medium hali, bir de large hali. Bunu JavaScript veya PHP kullanarak şunu söylüyorsunuz. Benim sistem desktop'ta açılıyorsa large'ını kullan. Tablette açılıyorsa medium'u kullan. Telefonda açılıyorsa small'u kullan. Ekstra bir yazılım gerektiriyor. O yüzden bu olay pek tercih edilmiyor. Sitenin telefonlarda açılımını yavaş yaptığı için. <clears throat> Şu anda ufak bir eksikliğim daha var. Mesela istediğim şey şu, ben telefona göre resmimi küçülttüğüm zaman şu sarı olan divin alta geçmesini istiyorum. Bunu yapabilmem lazım. Çünkü burada nasıl diyeyim, Sadece siteyi ufaltıyoruz. Site ufalıyor. Tam olarak bir response hale gelmiyor. Bunları yapabilmemiz için de media query'leri kullanacağız. Ve ben şunu söyleyeceğim. Eğer sen 960 veya yüksek bir çözünürlükte açıldıysan şu CSS dosyalarını işlet. 768'den veya ufağında açıldıysan şu CSS dosyalarını işlet. 480'de veya daha ufak bir cihazda açıldıysan şu CSS dosyalarını işlet diyeceğim. Ve bu media query'lerim burada. Mesela şu media query'leri kullanmadığım zaman siteyi direkt şu üstte yazdığım tüm kodlar 768 ve yukarısındaki çözünürlüklerde çalışıyor. Ama ben söyleyeceğim şurada şu. Eğer cihazım 768 piksele kadarsa genişliği, main divimin genişliğini %50 yap. Other divimin de genişliğini %50 yap. Ve ek olarak şunu söyleyeceğim. 480 yani telefonda açıldığı zaman main divimin genişliğini %100 yap. Other divimin de genişliğini 100 eşit. Şu anda sayfamı tekrar çalıştırdığımda istediğim görüntüyü elde etmiş olacak mıyım? Evet, oldu. Orada bir sıkıntı var. Kodu yanlış yere yazdım herhalde. Şurada %50 yapacağız. Diyelim. Tekrar çalıştıralım. Şu anda %60'a 30 gibi bir değerde. Tablete geldiğim zaman %50, %50 eşitleniyor. Ve telefona geldiğim zaman direkt %100 olup diğerini aşağı atıyor. Ve şu anda layout olarak sistemin responsive hale geldi. Şu anda tek eksiğim fontlar kaldı. Mesela ben şunu isteyebilirim. Normal masaüstülerde font değerim, font büyüklüğüm böyle görünsün ama ufaldıkça fontlarım büyüsün. Bunu da ilk başta gösterdiğim o %100 değerini değişerek yapacağız. Yani yapacağımız şey şu. Benim ilk baştaki temel font ölçütüm %100'dü. Geleceğim bunu. Tablette açıldığında diyeceğim ki font size'ını %150 %150 fazla oldu. %130'a çek. Aynı şekilde Ctrl J yapayım.
Yine mi yanlış? Konuştuğum gibi yazdım. Aynı şekilde telefona verdiğim zaman fontumu biraz daha büyüt. Yine ufaltalım. Font değerim büyüdü. Şu anda %130. Pardon. Şurada şöyle bir sıkıntımız var. Onu da söyleyeyim size. İmaj resim responsunda resmin genişlik değerine, maksimum genişlik değerine %100 vermiştik. Ama bu Internet Explorer 7 ve 6 maksimum width, maksimum genişlik özelliğini desteklemiyor. Bu yüzden Microsoft şöyle bir kod bloğu geliştirdi. Normalde bu Internet Explorer 6'ya PNG resimleri tanıtabilmek için kullanılıyor. Ve aynı zamanda bunun bir size mirror özelliği var. Eğer sisteminizdeki resimlerin Explorer 6 ve 7'de de resize edilmesini istiyorsak şu sistemi, şu kodu kullanıyoruz. Ayrıca bahsedeceğim şey, son şey, <clears throat> bazılarımız şey isteyebilir. Ben sayfayı küçültmeye başladığım andan itibaren fontlarım da küçülmeye başlasın. Onun için de JavaScript kullanıyoruz. Bir örneğini göstereyim size. Mesela şurada olduğu gibi. Ben sayfayı ufalttıkça fontlarım da ufaltacak. Ama mesela fontum şurada çok ufak bir değer. Burada media query ile müdahale edip işte font değerim <clears throat> telefona göre, genişlik değerim telefon olduğu zaman fontu birdenbire 16 piksele tekrar yükseltebiliriz media query ile. Bu da sisteme daha bir hoşluk katıyor. Pencere küçüldükçe de fontun küçülmesi. <clears throat> Ayrıca Adaptive Image sitesinde şurada da bir örnek var. Bu PHP için yazılmış bir sistem. Siz sisteme büyük bir resim gönderiyorsunuz ve sistem size bu resmin medium ve small değerlerini otomatik olarak çıkarıp sitenize ekliyor. Ve siz bir daha Photoshop'ta resmin her boyutunda kesip sisteme eklemek zorunda kalmıyorsunuz. Bu da image resize için daha kolay bir yöntem. PHP ve JavaScript gerektiriyor ama. Bir de eğer divlerinizin genişliğini kendiniz elle vermek istemiyorsanız böyle yüzde hesabı yapıp hazır grid sistemleri de var. Bunlar o 12'lik, 16'lık ve 24'lük olarak siz eğer istemiyorsanız bu hesapları yapmayı sisteminizi bu hazır grid sistemleri üzerine kurabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar hocam.